Şimdi başla.
Konya Selçuklu ilçesinin bir mahallesi olan Sille'deyiz. Sille eski evleriyle meşhur bir mahalle. Ee, Selçuklu ve Osmanlı döneminde Hristiyan nüfusun yaşadığı bir mahalleymiş. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki mübadelede, e, değişime uğramış. Daha çok Hristiyanların, e, Ermenilerin yaşadığı bir mahalle. Birçok e, kilise mevcut. Tabii daha sonrasında e, camiler de yapılmış. İleride bakın karşı yamaçta mağaralar var. O dönemlerden, çok eski dönemlerden kalma. Yani tarihine baktığımızda Neolitik çağa kadar gidiyormuş ama mağaralar var. Çok eski dönemlerde orada da yerleşim olmuş. Daha sonra mahalle buraya doğru büyümüş.
Mağaraların alt tarafındaki şu yeşil minareli cami buranın simgesi. Herkes oraya gidip bir e, namaz kılar. E, buradaki en önemli camilerden biri, bu da çok eski bir cami ama bu da restore edilmiş.
Yukarıda bir kilise var. Belki onu da gösterir.
Birkaç e, yıl önce buraya geldiğimizde şu karşıdaki bina e, ya da işte şurada mesela bir tane daha bina görüyorsunuz. Ya da şu görüntüdeki şu binalar bu görüntüde değildi. Ortadaki e, derenin görüntüsü böyle turkuaz değildi. E, çok az su vardı, fıskiyeler yoktu. Bu e, ışıklandırma sistemi, binaların dış görünüşünün böyle olması tamamen belediyenin e, bu birkaç yılda yaptığı hizmetlerden. E, şu Türk bayrağının asılı olduğu yerde birer kafe. Bu e, restore edilmiş binaların çoğu kafeterya ya da lokanta olarak e, geçiyor.
Otel de var. Konaklama imkanı mevcut. Ama fiyatlarını bilmiyorum.
Evet. <clears throat> Ayrıca e, bu kafeler hem kapalı alanı var ama dışarıda genelde e, açık alanda oturuluyor. E, bu havuzun sağında ve solunda oturduğunu gördüğünüz insanların hepsi e, yan tarafındaki kafelerden alışveriş yapıyor. Yani dışarıya doğru uzatmışlar kafelerini. E, şu anda yaz mevsimindeyiz. bir Temmuz'da geldik buraya ve hava gayet e, güzel. Hani çocuklar için böyle serin olacak bir hava e, değil ama e, baharda burası çok serin oluyor. E, biraz akşamları üşünebiliyor.
Evet, yani şimdi burası e, kültürel bir geçmişe sahip bir yer. E, İpek ve baharat yollarının geçtiği eski dönemlerden beri çok canlı bir yermiş. O yüzden e, böyle bir üne sahip. Yani eskiden beri canlı, hareketliliğin olduğu, ticaretin olduğu Konya'daki bir yermiş İpek yolunun geçtiği. E, çok güzel şirin evleri var.
Böyle çok özellikle bayram haricinde geldiğinizde oturduğunuzda çok böyle kafanızı güzelce dinleyeceğiniz ortam mevcut. Şu an biraz kalabalık tabii.
Ee, kalabalık ama kalabalık olmasının bir diğer sebebi şu kadrajda gördüğünüz yerin biraz daha ötesi var. Ayrıca Sille bir de buradan ibaret. Bunun haricinde daha büyük bir meydan bir ya da daha açık bir alan beklemeyin. Ee, bu kadar bir alan olduğu için e, yerli turistin özellikle tercih ettiği bir yer. Bu yüzden böyle çok kalabalık oluyor. Yani mekanlar dar.
Sanırım o mağaralara gidilmiyor.
Evet, mağaralar e, hala kapalı.
Orası çevrilmiş, sit alanı gibi bir şeyle çevrilmiş.
Tellerle çevrili. E, burada e, sekiz yüz yıl önce yaklaşık altmış tane kullanılan kilise varmış. Nüfus mübadelesinde buraya Hristiyanlar yerleştirilmiş ve e, o zaman da e, kullanılan altmış kilise varmış. Şu anda kiliselerden mağaralar içerisinde olanların hala mevcut olduğunu söylediler ama orası da sit alanı olduğu için e, yani yıllardır e, şey yapamıyoruz, hani giremiyoruz oralara.
Değiştirilmiş.
Zaten demir tellerle önleri de kapatılmış.
O kiliseden de bir görüntü alalım. Evet, cadde sonuna geldik.
Evet, şu anda tarihi gezideyiz.
Burada da yukarıda gördüğünüz yer tarihi bir kilise. Oraya çıkamadık. Aşağıya doğru cadde devam ediyor. Alışveriş merkezi, alışveriş yerleri ve yemek yemek için yerler mevcut. Birazdan da orayı göreceksiniz. El sallayın.
Evet.
Beş, on, dört beş tane mısırcı var.
Evet.
Başka ne var?
E, iki tane dondurmacı var.
Hediyelik eşya satan dükkanlar da var.
Evet. Vazolar var.
Böyle marketler, e, şeyler, çömlek yerleri falan var. Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Çok.
Çocuklar gelsin mi buraya?
Evet.
Evet. Burada böyle marketler.
Serra. Tanıyıyor musun? Serra.
Adam akıllı burnundan gelene kadar yesinler ya. Şimdi görecekler ama oğlum. Tamam magnum yesinler. Şuna da magnum alacak. Yürü. Tamam yürü.
Buranın gece görüntüsünü de görmenizi istedim. Gece de cıvıl cıvıl. <laughs> Kadraja girmek isteyenler de var burada.
Evet. Alaçatı sokaklarına benzeyen
Sille sokakları ama.
Sille sokakları. Bayram dolayısıyla. Bir de nargile söyleyelim.